Bu da artık yeni, modern üretim olan, yeni, yani iki bin ve sonrası olan savaş gemilerimiz. Ve yine tarihin eski döneminde olmuş, yaşanmış gemicilerin kıyafetleri, kılınçları, su kabları, bayrakları, öyle taret bilyası, humbara, kruvazörler, fenerler, işte hafif makinalı tüfek, kampana, işte bunlar harp malzemeleri, madalyalar, mermiler, dürbünler falan. Silah ölüm demektir. O yüzden silahtan uzak durulmalıdır. İşte Milli Mücadele Deniz Cephesi bin dokuz yüz on dokuzlarda. Revolver, tabancalar, apoletler, kılınçlar. İşte böyle deniz müzesini gezmeye geldik.
Ancak geminin büyüklüğü ve hizmet süresi açısından karardan vazgeçilmiş ve Mahmudiye Kalyonu geri kalan ömrünü inşa edildiği şekliyle yelkenle uğraştırdı.
Öyle oğlum da tarihi çok seviyor, müzeleri çok seviyor. O yüzden onunla geldik ki buraları görelim.
Bize çok sonraları dahi kahramanlıkları halkın dilinden düşmeyen Mahmudiye Kalyonu, deniz tarihimizin destanlaşan gemileri arasında yerini aldı.